On yedide öte geldiğim için öldüm. Evet. Ee, abla mikrofon özür dilerim.
Instagram'da. Hadi Türkiye Öz okul. Yani okul olarak o, o şeyin Instagram'ına. Sesini.
Evet.
Özgür hocamızın bize uyuşturucu testiyle ilgili bir ders vermesiyle başladı, genel prosedürle ilgili. Sonra biz de bu testleri nasıl optimize edebileceğimizi düşünerekten iki yıllık bir sürece başladık. Sürecimiz ilk makale okumakla geçtikten sonra aşağı yukarı bir beş ay sonra da deneylerimize başladık. Deneylerimiz de bir yıl kadar sürdü. Daha sonra TÜBİTAK yarışmalarına katıldık. Türkiye ikinciliği elde ettik. Ondan sonra da İSEF mülakatlarını başarıyla geçtik. Bu sayede İSEF'e katıldık ve şu anda dünya birincisi olduk. Yok, koymadı. Hani dengelemek evet zordu ama hocalarımızın yardımıyla, okulumuzun yardımıyla başarılı bir şekilde hem derslere katılaraktan hem de projeyi çalışaraktan süreci atlattık. İSEF grubumuz, Türkiye kafilemiz yirmi bir kişiydi. Bizim projemiz iki kişilik.
Ee, İlk adım arkadaşımın söylediği gibi hocam okulda aldığımız hocamızın uyuşturucuyla alakalı olan dersinden başladı. Sonrasında biz e, bu fikri geliştirdik projeyle alakalı ve bunu hocamıza bildirdik. Hocamızın da yardımıyla bir teknik geliştirdik. İşte projemizde olan sodyum aljinat tabanlı bu sentezle birlikte yeni, daha önce hiç e, analizde olmayan bir yöntem geliştirdik ve bu bizim projemizin orijinalliğiydi aslında. Aynı zamanda da Türk gençleri olarak bizim için çok anlamlı olan on dokuz Mayıs'ta bu ödülü aldığımız için de çok gururluyuz, ülkemizi gururlandırdığımız için.
Tüm süreç zaten çok heyecanlı ve çok güzeldi. Bir hafta boyunca çok eğlendik, çok çalıştık, çok yorulduk. Ama ödül aldığımızdaki heyecan, gurur, karma karışık duygular da aslında. Uyuşturucu kullanımı zaten bilindiği üzere çok büyük bir problem oldu. United Nations'ın, Birleşmiş Milletler'in de yolladığı verilere göre, bilgilendirdiği veri, verilere göre iki yüz yetmiş milyon insan kullandı. Bundaki ölüm net bilinmemesi de aslında problemin büyüklüğünü gösteriyor zaten. Sokakta olsun, partilerde olsun, okullarda, spor yarışmalarında olsun uyuşturucu kullanımının birçok formu var ve Bu aslında maalesef elden çıkıyor. Bu yüzden aslında uyuşturucu kullanımını engellemektense güvenli ve hızlı bir şekilde test yapmak çok önemlileşti son zamanlarda.
Bizim okulumuzun politikalarından birisidir zaten. Bütün öğrencilerimiz proje hazırlarlar lise hayatlarında. Öğrencilerim de fikirleriyle geldiğinde daha çok nasıl yapabiliriz üzerinde düşündük. Ve bu konuda yapılan çalışmaları araştırmaya başladık. Bununla ilgili aslında çok fazla lise düzeyinde bir çalışma olmadığını biliyoruz. Çünkü materyallerin bulması, bulunması, bu konuda çalışma yapılacak kimyasalların temini ba- bayağı zor e, işler. E, ama öğrencilerimle bunu başardık. E, gece gündüz çalıştılar, çok yoruldular, depremde bile çalıştılar. E,
Okulumuzun, okulumuzun vizyonunda e, bilimsel çalışmalar önemli bir yer tutuyor. Biz okul olarak bütün insan yetiştirmeye hedefindeyiz. Bütün insan felsefemizde çocuklarımız akademik olarak birçok detaylı çalışma yaparken aynı zamanda sporla, sanatla, tiyatroyla ve e, çok yönlü bir şekilde yetişmelerini istiyoruz. Bilimsel çalışmalar bizler için olmazsa olmaz. Küçük yaştan itibaren laboratuvar çalışmalarıyla, ortaokuldaki TÜBİTAK Teknofest çalışmalarıyla, yine lisedeki TÜBİTAK Teknofest ve diğer çalışmalarla çocuklarımızın bilimsel merak duygusunu kışkırtmak ve çocuklarımızın proje yapmaya teşvik etmek istiyoruz. Ee, tabii bu biraz önce sizin de söylediğiniz gibi basit bir süreç değil. Başarı çabayla, gayretle, çalışmayla ve aynı zamanda pes etmemekle geliyor. Sadece bilimsel çalışmalarda değil, sporda da, sanatta da, her alanda böyle. Öğrencilerimizin, öğretmenlerinin liderliğinde bu projede yaklaşık iki yıldır yedi elemeden geçerek bu noktaya gelmeleri ve on dokuz Mayıs'ın yıl dönümünde Amerika'da bu ödülü ülkemize kazandırmaları çok değerli. Elde edilen ödül gerçekten çok kritik. Gerek Cumhurbaşkanımız, gerek Sanayi ve Teknoloji Bakanımız, aynı zamanda da TÜBİTAK yönetimi kendilerini kutladılar. Milli Eğitim Bakanımız da arayarak kutladı. Bu da bize gurur verdi.
Tabii ki bu projelerin olması öncesinde bir zemin hazırlamak adına dokuzuncu sınıftan itibaren dokuz, on, on birinci sınıflarda ve on ikinci sınıfta proje tabanlı mekatronik, genetik, robotik laboratuvarlarında ders görerek öğrencilerimiz açıkçası bu projelere önce inanarak sonra fikir üreterek öğretmenleriyle beraber çalışıyorlar. Özel Sanko okulları olarak biz öğrencilerimize ve öğretmenlerimize alan açarak bu noktada onlara inandığımızı da göstererek bu tarz başarılarda desteklediğimizi her zaman söylüyoruz ve gösteriyoruz.
Hidrojenli saatin saatin tasarımı. Saat tasarımı.
Tamam, tekrarlıyoruz, özür dilerim. Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen altmış dört ülkeden bin üç yüz yedi projenin sahibi bin altı yüz otuz sekiz öğrencinin katıldığı.